İn baba ya. Bakamam ben sana, anlamıyor musun ya?
Yapma oğlum, yapma.
Hanımım istemiyor hanımım.
Zaten hastayım oğlum, hastayım. Yapma.
Hanımım istemiyor baba.
Oğlum ben huzur evinde yapamam. Yapma oğlum, ben huzur evine götür.
Ya baba gel baba.
Oğlum ben huzur evinde yapamam.
Gel baba.
Oğlum huzur evinde ben yapamam oğlum.
Yaparsın baba. Herkes yapıyor. Senin neyin eksik ya?
Ben size nasıl baktım büyüttüm oğlum.
Gel gel gel. Bir şey olmaz.
Yapma oğlum.
Geç baba.
Yapma oğlum yapma. Ben burada yapamam oğlum, yapamam.
Yaparsın ya. Ne demek yapamam? Senin yüzünden aile düzenim bozuldu ya. Annem vefat etti, başıma kaldın ya.
Evladım bana sahip çık. Karın yüzünden beni sokağa atma.
Vallahi kusura bakma baba. Buranın aylığını yatırırım. Hafta sonları seni görmeye gelirim. Bir eksim varsa onu da getiririm. Daha da benden bir şey bekleme.
Senin gibi evlada yazıklar olsun be. Keşke malımı mülkümü senin üzerine yapmasaydım be.
Yapacak bir şey yok. İki de vermişsin malı mülkü. Şimdi burada baksınlar sana, sesini de çıkarma.
Puh, senin gibi evlat olmaz olsun be. Ya Rabbi ben burada ne yapacağım şimdi? Ya Rabbi ya Resulallah.
Ulan yazıklar olsun. Milletin babası yok, babasına hasret. Bu babasını sokağa atıyor. Amca geçmiş olsun. Olay şahit oldum. Vallahi çok üzüldüm.
Ne yapayım oğlum? Hayırsız evlat işte, ne yap?
Hayat işte. Kimisi bizim gibi babasına hasret. Kimisi de babasının değerini bilmez sokağa atar. Amca, sen burada yapamam diyordun.
Doğru oğlum ama ne yapayım? Tek çare de burası.
Benim sana bir teklifim var, kabul edersen.
Nedir oğlum, buyur.
Benim şükür bir tane restorantım var. Arkada da ufak bir ev var. Boş, kimse kalmıyor. İstersen orada kal.
Ne diyorsun oğlum? Olur mu ki? Sen beni tanımıyorsun.
Zamanla tanırım amca, sıkıntı yok. Çayın, çorban, her şey var, merak etme.
Hay Allah senden razı olsun oğlum. Allah ne muradın varsa versin.
Ne demek amca? Hadi kalk. Seni götüreyim ben. Gel amcam gel. Bundan sonra kabul edersen burada kalacaksın. Beğendin mi yeri?
Hay Allah razı olsun oğlum.
Oğlum. Kardeş ben babamı huzur evine bırakıyorum. Sen kime soruyorsun da alıp getiriyorsun buraya?
Sen babanı sokağa atmaya utanmıyorsun da buraya getirdiğim için bana hesap mı soruyorsun?
Kardeş baba benim babam. İster sokağa atarım, ister sahip çıkarım. Sana ne?
İyilik de benim iyiliğim. Sokakta bulduğum bir adama ister sahip çıkarım, ister sahip çıkmam.
Adam haklı oğlum. Sen babana sahip çıkmadın, bak adam bana sahip çıktı.
Ya baba, ya babası yok. Bak babam bana anlattı her şeyi. İşin gücün varmış, malın mülkün varmış, adam her şeyi üstüne yapmış. Utanmıyorsun bir de adama sokağa atıyorsun.
Kardeş sen karışma. Baba oğul arasına girme derim sana.
Ben o baba oğul muhabbetini çok anlamam. Çok da tatmadım zaten.
Nasıl yani?
İki yaşında babamı kaybetmişim ben. Hiç anlamam yani baba duygusundan. Ben sana derim. Hala geç değilken bir düşün derim. Babana sahip çık. Sonra çok pişman olursun.